Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ezel arkadaşlar. Arkadaşlar bugün arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar un, şampuan ve slime yapacağız arkadaşlar. Krem de vardı ama arkadaşlar şu anda bizim evde krem bulundurmadığı için arkadaşlar kremsiz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama yeter ki arkadaşlar un, şampuan bir kabınız ya da bir karıştırmanız olsun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İlk arkadaşlar unumuzu katıyoruz. Azıcık yayalım şöyle. Yaydık. Şimdi arkadaşlar şampuan. Arkadaşlar cidden dibinde kalmış. Bir de arkadaşlar biz bunu kullanmıyoruz yani. Misafir için aldık bunları. Biz DP falan, Elidor falan öyle şeyler. Arkadaşlar ilk karıştıralım. Sonra şey olursa azıcık daha katalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben hemen katıp geliyorum. Evet arkadaşlar şu anda kattım, karıştırıyorum. Arkadaşlar şöyle hemen arkadaşlar bunu hemen yoğrulacak bir halle yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar şu anda her yer battı. Ama arkadaşlar bence değecek gibime geliyor. Evet arkadaşlar hemen yoğurup gelelim. Evet arkadaşlar şu anda kabımı da değiştirdim arkadaşlar. Çünkü kabım çok kötü olmuştu. Arkadaşlar şu anda çok güzel bir kıvam aldı. Siz görmüyorsunuz ama arkadaşlar. Hamur gibi bir kıvamı var gibi görünüyor arkadaşlar.
Sonradan arkadaşlar yoğurdukça arkadaşlar bu yumuşayacak arkadaşlar. <laughs> Heyecandan arkadaşlar olacak mı olmayacak mı diye arkadaşlar heyecandan konuşamıyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar cidden siz şimdi bunu şey sanıyorsunuz. Mesela adınızı size söyleyin, hamur sanıyorsunuz ama arkadaşlar cidden kıvamı hamur gibi ama çok güzel. Öyle bir şey oldu. Evet. Evet arkadaşlar hemen. Çok güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şu kirli ellerimi temizleyip geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şurada kalmış azıcık. Bir şey olmaz. Azıcık yapışıyor arkadaşlar. Bunu şey yapınca arkadaşlar yani yapışması geçecek diye düşünüyorum. Arkadaşlar cidden elim yine oldu. Neyse arkadaşlar. Bakın arkadaşlar cidden de arkadaşlar güzel oldu arkadaşlar. Bakın. Hop hop. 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 Arkadaşlar gıda boyası katmak isteyenler katabilir. Evet arkadaşlar. Evet. Ben de birazdan azıcık daha bunu yumuşatıp gıda boyasını katacağım. Birazcık daha yapışık arkadaşlar. Yoğurunca zaten o yapışıklığı geçecek. Ama arkadaşlar cidden videoda gördüğüm gibi de İnşallah ilk hamur kıvamında gibi gözüküyormuş. Yorumlara yazdım. Bakın daha hamur kıvamı gibi.
Hemen arkadaşlar bunu hemen güzel bir slime yapıp geliyorum. Hop. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben azıcık içine şöyle kum koymak istiyorum. Güzel bir şey katsın diye, yani süs olsun diye. Bizim de yani bir farkımız olsun. Şöyle. Çok güzel bir şey, bir hal aldı. Şöyle. Evet. Evet. Mavi parçacıklar gözüküyor herhalde. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri arkadaşlar çok seviyorum arkadaşlar. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bu ellerimin de böyle olmasından lütfen kusura bakmayın. Ama arkadaşlar böyle bir videoyu ilk çektiğim için arkadaşlar sizden ricam arkadaşlar beğeni atmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.